Karşıki dağda bir yeşil çadır. Şu karşıki dağda bir yeşil çadır. Çadırın içinde ah bir civan yatır.
Yıllardır özlem çekiyorum sana. Biliyorum ben bu gece seninle olmak istiyorum. Bak İngilizler bana yetki verdi. Mevki verdi, rütbe verdi. Ben onu kutlamak için geldim buraya. Seninle kutlamak için. Baş başa.
Hiç olmaz olur pasam. Benim de artık bir mevkiim, bir rütbem vardır. Yıllardır evime gelmemiş biriyle aynı odada kalırsam kızlarımın üstünde nasıl söz gezdireceğim? Ne farkım kalacak sonra? Sen hiç merak etme. Çok güzel bir hediye yapacağım sana. Fedora! Al sana terfi hediyesi. Fedora. Bilirsin ne demek? Tanrı'nın hediyesi.
İçki içmeye geldik ulan. Yok mu lan içki içirtecek kimse bize?
Yüce İsa. Kıyamet kopacak galiba. Yıllardır gelmeyenler bir bir düşüyor. Sarhoşlar bastı. Hemen def edip geliyorum. Kızlar siz de. Hadi devam. Kemal. Hapishaneden çıktın mı sen?
Gülüm idare et durumu. Bu gece burada kalmamız lazım. Arkadaş da sızık.
Tamam tamam. Kalisto. Odanı hazırla çabuk.
Olur Angeli.
Hadi.
Vay babam vay. Bu o Vitol. Yan bastık.
Ulan arıdan kaçarken kovanına girdik arkadaş.
Hadi.
Angeli, evin de İngiliz karakolu gibi be gülüm.
Ne yapayım zanim? Aşağıdaki Bennett bilirsin. İstanbul'da doğup büyümüştür. İngilizler gelince ona rütbe vermişler. Şeytanın tekidir.
Angeli, bu gece bizi idare edeceksin artık.
Ha, tamam canım. Müşterisiniz siz.
Bizim yarın sabaha kadar başımızın belaya girmemesi lazım.
Neden?
Şu anda kaçağız. Yarın sabah tezkereleri alana kadar başımızı belaya sokmak yok.
Bu da mı?
He, o da.
Bre bu ne esti böyle ölü gibi yatıyor?
Gibisi fazla Angeli, ölü. Kız sus, yakalayacaksın bizi. Kız sus. Can bizi, kız sus. Ulan ortalığı ayağa kaldırdı arkadaş. Ulan bütün milleti başımıza toplayacak kız sus.